On February 19, 1914, troops stationed at the 7th
Popüler Çocuklar Ayda 2. Evet dostlar, uzay roketimizle buraya geldik. Evet, burayı kilitlemişiz sanırım.
braced for the incoming Allied assault.
Uzay roketimiz en iyisi.
Dreadnoughts and ships of the French and British fleets opened fire off the coast, hoping to pummel through the breach and close in to dismantle the Ottoman defenses.
En iyisi.
Turkish forces lay in wait as British ships closed in to survey the damage, only to unleash a fierce barrage of artillery fire, forcing the British and fury back out to sea.
Lan yanlış yer. Yanlış. Dur, yanlış yaptık. Dur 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 dur. Aman kardeşim.
The Allies were unprepared by this level of Ottoman tenacity. More importantly, they were unaware of the extensive minefield that now covered the narrowest stretch of the Dardanelles, turning it into a naval death trap. On March 18th, the decisive moment came when Allied their assault to be the final push.
Pıs, pıs, pıs. Evet kardeşim. Aa, kardeşi doğru be. Aa. Amına koyayım. Ah ah.
As they entered the straits, the French battleship line, capsized and sank within minutes, losing nearly her entire crew.
Neyse ben roketimi gidiyorum ben buradan ya. Bu çalışmıştı. Bu gitmişti. Bu da gitmişti. Evet.
A panic spread as the British warships, HMS Inestimable and HMS Ocean, met the same fate.
Vallahi burası niye açık? Acaba burası niye açık?
Mounting casualties and damages to Allied ships forced their commander, Admiral John de Robeck, to recall the ships from battle and
Kardeşim neredesin?
For the Ottoman defenders, the naval battle of Archamçay was a stunning victory.
Doğru be. Doğru be.
The mines, coastal artillery, and the sheer resolve of the Turkish forces
Motor aktifleştirildi.
the Allied naval invincibility.
Doğru be.
With the aid of German advisors, Japan the Allies were planning a large-scale land invasion to capture the Gallipoli Peninsula and neutralize their coastal defenses from the ground.
Allah bensiz gidiyorsun. Kardeşim bensiz gidiyorsun. Hayır. Kapıyı kapatmayı unuttum.
However, these reconnaissance reports did not state where exactly the Allies were landing, which meant that the Turks were left with the difficult task of defending a as naval forces
Kardeşime boş veriyorum. Beni nasıl boş verirsin? Ay düştüm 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 düştüm. Yeah, yeah kardeşim.
Taking charge of this defense was the newly commissioned
Ve bir saat sonra.
Under the strategic leadership of General von Sanders, the Third Army was split into and land areas, with the Third Corps fortifying key areas along the Gallipoli Peninsula.
Ah gidiyoruz doğrudan. Nereye gidiyoruz bakalım. İyi yakalım ne var?
Third Corps commander Esat Pasha organized a series of comprehensive defenses
He. What? Neptün'ün uydusuna gidiyoruz şimdi.
divisions, which included the digging of extensive trench systems, setting up fire, and placing machine guns
Aa ne oluyor bırakayım. Aa! Kardeşim kardeşim.
enemy zones of fire.
Ya kardeşim sen orada ne yapıyorsun?
Geliyor kardeşim. Kardeşim sen dışarıda ne yapıyorsun? Oğlum sen beni Uranüs'ün uydusunda bıraktın. Ana. Yanlışlık olmuş kardeşim. Ya ne yanlışlıklası ya? Ne yanlışlıklası?
Von Sanders also deployed artillery both modern and older models, to cover potential landing sites with overlapping fields of fire.
Ah kafam döndü. 10 sakat.
Special attention was given to Ariburnu and Cape Helles, where Allied landings were anticipated, since von Sanders knew he lacked the numbers required to prevent Allied.
B B B B One freeze. Doğru be. İniyoruz kardeşim. Uranüs'ün uydusu en büyük uydusundayız.
Small units were positioned along the beaches to immediately engage the invaders and delay their progress, while larger forces were held back in deeper positions, ready to counterattack once the maneuvering confirmed.
Açıl susam açıl. İn in in.
With a flexible defense strategy
Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim. Niye? Ne? Burada niye böyle boşluk var?
which involved initially allowing Allied forces to land, but then swiftly counterattacking drive them back to ensure these defenses held.
Ha? Bunun sonsuz bir şey olması gerekmiyor muydu? Nasıl içinde bazı şeylerimiz içinden geçiyor bazen.
The 9th Division under Halil Sami and 19th Division under Mustafa Kemal Pasha were positioned at the tip of and along the coast
Kardeşim boşluk var mı? Boşluk yok. Oh my god, boşluk yok. He. Boşluk olmasın da yoksa canavarlar gelir. Evet.
to repel any potential Allied advance. To assist with this, they were
Arkadaşlar, bu roketi biz Pumpkinlerden çalmıştık.
key prevent any potential landing.
Şu anda Pumpkinler geberdi. Öldürer hepsi.
Interestingly enough, both Halil Sami and Mustafa Kemal disagreed with von Sanders' plan.
Öldürüyor hepsi. Buna Pumpkin'in, yani Pumpkinlerin roketi çok güzel.
Halil saw with his German superior over the This makes sense for the both commanders fulfilled their orders as Evening of 25th, Ottoman defenses Peninsula into a formidable U-shaped bulwark.
Basın arkadaşlar. Hepimiz iki buraya anamız babamız asar da. Bizim annemiz babamız nerede acaba? Bilmiyorum ki, kaybettik onları. Ama öyle değil arkadaşlar. Hayatta kaybetmediler. Ormanda kaybettik onları.
Around 2:30 a.m., Turkish observers spotted a large mass of ships looming off the coast of After 20 minutes of observation, the moon sank below the horizon, cloaking the Allies in darkness once again.
Böyle bir şeylere bakayım derken arkamıza bir döndük. Anamız gitmiş. Bir de yıllar önce babaannemizi kaybettik. Bulanlar bir like atsın arkadaşlar. Bizim babaannemiz nerede? Ya da ipucu o melonlarda garip davranan kişi.
Sighting was enough Hurriedly positioned their forces right for the Allied transport.
Hani hep garip davranıyor ya, böyle çok garip davranıyor. İşte o.
4:20 a.m., Ottoman soldiers spotted Allied boats again through the dim light at Ariburnu.
O mu bizim babaannemiz? Sus. O? Ne, videonun konusu bu değil.
The government Denny spread opened fire as troops from the Australian and New Zealand Army Corps struggled ashore.
Bu konusu popüler çocuklar ayda.
Ne oluyor lan? Şarjım bitti. Yok ben yok şarjı da. Benzinim bitti. Lütfen benzinimi doldurun. Doldurmazsınız biterim. Ana bunun şarjı bitmiş lan. Senin şarjını nereden dolduracağız? Ben şarj değil, benzin nereden dolduruyor? Ne benim amına koyayım. İşte doldurunuz bir yerden. Aa uçtaydı doğru, bir dakika. Benim babam uzay roketinde çalışıyordu. Ya belki benim babam evet şöyle
Squad commanders maneuvered carefully,
öyle açalım şuraya. Aa, yeter amına koyayım. Hemen şöyle lok lok. Bir dakika. Benzinimizi alalım. Benzin nerede? Benzin nerede? Aa düşüyorum. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Oil. Lok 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 lok. Evet şuraya da. Evet, benzin dolduruldu. Tamamdır, tamamdır, içeri girebilirsiniz. Sonraki hedefiniz başka bir sistem. Ne sistemiymiş o? O sistemin adını unuttum. Neyse. Sıradaki hedef Ayaz gezegeni. O ne ya? Ayaz iki gezegeni mi varmış? Orası ne kadar uzak acaba? Orası bildiğin çok uzak. Aşırı uzak bir yerde. Ama dikkatli olun. O fırtınalar Ayaz'daki gezegenden çok şiddetli gelebilir. Nasıl ya? Neyse. Motor aktifleştirdi. Aa, gidiyoruz. Popüler çocuklar gidiyor. Dürürüt dürürüt. Kardeşim baksana, güneş sisteminden ayrıldık. Tam 32 saat 2'de 31 olmamıştı. Neyse. Baksana kardeşim çok güzel. Evet, evet kardeşim çok güzel. Üf ya kardeşim ya. Çok sıkıldım ya ben. Ben de sıkıldım kardeşim. Kardeşim ben seninle büyük müyüm? Hayır lan, biz aynı yaştayız. Kardeşim bizim doğum günümüz ne zaman? 11 Aralık. 11 Aralık mı? Biz kaç yaşındayız ki? 12. <sighs>
Breakthrough began to subside.
12'yiz de benim 10-11 yaşında olmam gerekmiyor mu?
Led to appalling
Ay ya sen 12 yaşındasın, ben 12 yaşındayım. Sadece belki boylarımız farklı.
with a severe shortage
Ha, bir dakika tekrardan belki bir yanlışlık olur.
On August 8th, General von
Yok basma ya, ben seninle kısayım.
19th Division headquarters.
Öf gidiyoruz ya. Ama sonra. Ya artık ya gelirim artık ya.
Concerned over the noting the
Dikkatli olun dikkat. O yüzdeki gezegende gelmişsinizdir. Allah gelmişiz gelmişiz.
were still landing reinforcements.
Doğru evet.
All his on unifying the disparate Ottoman defenses under his single command. Von
Allah iniyoruz.
Resolve and clear vision, and agreed to the proposal after consulting other senior officers.
İndik.
Of the Ottoman secession,
İndik indik.
This
Boşluk var mı? Aa var. Boşluk var. Bir dakika sen çekil bir. Git. Aa gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Şöyle ben ne yapıyorum şu anda? Kardeşim ben nereden bileyim? Sen garip garip şeyler yapıyorsunuz her roketine.
noting that the ridge's very
Aa canavar var, canavar var. Aa, canavar bana saldırdı. Ya kardeşim ne canavarı, o canavar falan değil.
57th
O bizim roketin şeyi işte. Roketi işte. Roketimizin roketi. Çok saçma. Saçma değil, doğru söylüyor.
who were retreating and low on ammunition, and positioned his forces
Kardeşim ya kardeşim keşke bu gezegende kız olsaydı da evlensek ya. Kardeşim daha o yaşı doldurmadık, farkında mısın? Doğru söylüyorsun.
The end of August saw Ottoman defenses
Utandım. Bir dakika kardeşim, bir de şöyle diyen bir tane Fatma vardı lan bizim okulda. Uy utandım diyordu ya. Evet ya, hep utanıyordu ya. Mesela gel çiğ köfte yiyelim diyordu bak şey. Ya çocuğun ya çiğ köfte yeme. Ya Mahmut ya çiğ köfte yemesek uy, uy utandım. Böyle diyordu işte. Hakikaten yok kıza ne oldu acaba? O kız tamı tamına arkanda. Bir dakika.
It was a remarkably
O kız tamı tamına arkanda. Arkamda mı?
scale of retreat.
Nerede?
Had already departed.
Aa burada.
Although One that came at a heavy cost.
Ne yapıyorsunuz? Uy, utandım.
In the end, Ottoman forces suffered 56,000 7,000 wounded, 11,000 missing or dead.
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbi. Ne oldu lan sana? Ay, utandım. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim.
Became a strategic victory.
Şşt, popüler çocuk gel. Le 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 pak.
Gallipoli became a symbol of American pride, bolstering Ottoman and political conflict.
Utandım. Uf. Ya Fatma, bir gider misin? Niye uzaya çıktın? Hep peşimizdesin.
Gallipoli solidified his reputation
Abartma abartma. Daha yeni geldim işte.
but set the stage for his future role in the war.
Utandım. Ya hocalık yaptın, sen farkında mısın?
End of the Ottoman Mustafa Kemal, later known as the father of the made it clear that all who fell at Gallipoli
Aa doğru. Uy, utandım. Ama ben artık o öğretmen benim anam olduğu için o yüzden. Öğretmenin ismi Zeynep öğretmendi.
that shed their blood lost their lives.
Kaktüs değil mi lan onun adı?
They were now lying on the soil of country.
Yo. Fatma ya. Zeynep öğretmen. Uy, utandım.
Therefore, rest in peace.
Uy, utandım.
There is no difference between the giants and where they
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Sen kısa kaç almıştın?
this country
98.
set their sights
Aa, çok kötüymüş.
wipe away and line
Tövbe tövbe. 98 aldım. Anneme ne diyeceğim ben şimdi?
their lives
Anneme yalan sıktım. 100 aldım dedim. Annem sevindi.
our size as well.
Oğlum anne şey değil mi zaten? Hoca değil mi? Evet. Ama 98 verdi bana. Ağlayacağım ben şimdi. Allah'ım yarabbim ya, yarabbim yarabbim ya. Biz gidelim artık. Gel gidelim. Nereye gidiyorsunuz? Ben de geleceğim. Hayır ya, sen gelme. Geleceğim. Geleceğim, geleceğim. Ha, geleceğim, geleceğim. Gel kardeşim, gel, gel, gel. Geleceğim. Hayır Fatma girdi. Kapılar kapanıyor. Hayır. Hayır Fatma git git. Fatma git. Ya ben de geleceğim sizinle ya. Ay, ben Ayaz'a gezegende çok baktım. Tuttum ben artık. Aa, ayağım döndü. Ayağım gitti. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde hoşçakalın. Bye.